Bu hangi şarkı bilmiyorum. Merhaba Radyo Disney, ben Laura Marano ve bu da Bu Çok Rastgele. Kahvaltıda ne yedin? Simit yedim. Sade simit, krem peynir ve kızartma. Çok lezzetliydi. En son ne zaman ayak serçe parmağını vurdun? Aslında ayak serçe parmağımı hep bir yere <laughs> vururum düzenli bir şekilde. Sanırım birkaç gün önce bazı şeyleri taşırken oldu. Çünkü evimde bir şeylerin yerini sürekli değiştiriyorum. Ve gerçekten eğlenceli. Keşke ben yazsaydım dediğin şarkı. MXMTOOM Act On Your Own. Carly Rae Jepsen'la söylüyor. Çok iyi. Şarkıya taktım. Keşke ben yazsaymışım. Yumurtayı ne kadar kaynatıyorsun? Ben hiç yumurta kaynatmadım. <laughs> Yani bilmiyorum. Eğer bunun cevabını benden doğru şekilde öğrenmeyi umuyorsan bu konuda uyarıldım. 5 dakika diyebilirim. Sanırım 5 veya 10 dakika. Çünkü bir suyu kaynatmak için gereken 10 dakika. Sanırım. Ruh hayvanın nedir? Aa, elbette bir kuş türü diyeceğim. Yani kartal. Kartal veya şahin. Severim. En sevdiğin çeşni nedir? Zeytinyağını çok kullanıyorum ama ona çeşni dendiğinden emin değilim. Yani... Aa. En sevdiğin Disney Channel orijinal filmi nedir? Takıntılı olarak büyüdüğüm çok insan varmış gibi hissediyorum. Step Sister from Planet Weird, Zenon, Carrot Kelly, The Color of Friendship. Aa, adamım sadece çok iyi olanlar var. Eğer bir dünya rekoru kırabilseydin bu ne olurdu? Bu çok cesur bir ifade. Zıplama çubuğu olabilir. Bir süredir yapmıyorum ama gerçekten iyi bir pogo sticker'ıydım. Bu yüzden kendimi potansiyel olarak bu rekoru kırabilirim gibi hissediyorum. Yani üst üste zıplayarak. Ve bilirsiniz. Evet. Tereyağlı fıstık ezmeli sandviç yaptığında veya fıstık ezmeli jöleli sandviç yaptığında fıstık koyar mısın ve tereyağı üstte mi altta mı? Yani yer fıstıklı jel sandviç yaparken yer fıstığını sürüp jeli tutuyorum. Böylece yer fıstıklı sandviç yapmış oluyorum. En sevdiğin numara nedir? 22 numarayı seviyorum çünkü 4. sınıfta futbol oynarken giydiğim ilk formadaki numaramdı. Hatırlıyorum. 11 numarayı seviyorum. <laughs> Biliyorum bunların hepsi kesinlikle çift sayıları severim. Ben kesinlikle o tip bir insanım. Yani 11-11'i saatte gördüğüm zaman sihirli bir şey oluyor. Bilmiyorum. Bilmiyorum, sayıları severim. 1. 2 de güzel bir sayı. Pekala. En az sevdiğin yemek nedir? Istakoz veya yengeç. Benlik. Benlik değil. Çünkü o sevilecek bir şey bile değil. Sence koca ayak gerçek mi?
Sanırım hepimiz koca ayağın gerçek olduğunu düşünüyoruz. En az sevdiğin tatlı? Cheesecake. Peyniri pek sevmem. Muazzam kek hayranıyım. Ama kek ve peynir mi? En sevdiğin piyano akoru nedir? Yani düz D ve keskin C majör notalarını seviyorum. Öğrendiğim bir şarkıda bir akor var. Alicia Keys'in versiyonuydu. Someday We'll All Be Free. Ve başladığı akor sanırım A majör akoruydu. Doğru hatırlıyorsam. Şöyle diyebilirim sanırım. O ara verişi ne yaptıysa artık tüm zamanların en güzel akoruydu. Yani bazen eğer halka açık piyanosu olan bir yerdeysem o akoru basıyorum ve çok mutlu oluyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben Laura Marano ve bu da Bu Çok Rastgele.